Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün üçüncü gün, üçüncü videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün zıt anlamlı ve eş, ses, eş sesli sözcükleri işleyeceğiz arkadaşlar. Ardından konuyu pekiştirmek için sorularla sizlerle olacağız arkadaşlar. Evet, uzatmadan hemen devam ediyorum. Zıt anlamlı ve eş sesli sözcükler bir zıt, yani karşıt anlamlı kelimeler diyoruz. Bir tanım yapalım. Anlamca birbirinin tam tersi olan kelimelere zıt veya karşıt anlamlı kelimeler denir arkadaşlar. E, anlamca birbirlerinin zıttı oluyormuş bunlar. Hemen bakıyoruz örneklerimize. Siyah, beyaz tam zıttı, anlamca zıttı. Kısa, uzun, anlamca birbirlerinin tam zıttı. Eski, yeni, güzel, çirkin, zayıf, şişko, ince, kalın ve benzeri sözcükler arkadaşlar. Zıt anlamlı sözcükler diyoruz. Arkadaşlar gayet kolay bir konu bu. Ama şunu dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli not olarak burada verdim. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Fiillerin olumsuz çekimleri, fiillerin olumsuz çekimleri ile karşıtları birbirleriyle karıştırılmamalıdır. Ne demek istiyorum? Örneğimizde hemen açıklayalım. Dün okula gitmek için evden çıktım. Bakın, gitmek bir fiildir. Şimdi bu gitmek fiilinin olumsuzluğuyla çekimliyorum. Gitmemek diyorum. Bu karşıtlık olmuyor arkadaşlar. Bu olumsuzu oluyor. Buna dikkat ediyoruz sorularda. Burada bir karşıtlık değil, olumsuzluk söz konusudur diyeceksiniz. Aman dikkat ediyoruz buna. Dün okula gitmemek için evden çıktım. Çıkmadım. Sözcüğünde de bakın gitmek veya gitmemek bu bir zıt anlam oluşturmaz. Olumsuzluk oluşturur arkadaşlar. Aynı şekilde verdiğim örnekte evden çıktım derken çıktım, çıkmadım. Bakın olumsuzluk ekini getirdiğim zaman bunlar karşıtı olmuyor. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, iki eş sesli yani, yani sesteş kelimeler. Hemen bir tanım yapalım. Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelere denir. Şimdi yazılış ve okunuşlar aynı olacak. Anlamları farklı olacak. Bakın şununla karıştırmayın. Daha önceden göstermiş olduğum eş anlamlı sözcüklerle karıştırmıyoruz. Onlar neydi? Yazılış ve okunuşları farklı, anlamları aynıydı. Burada yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olacak arkadaşlar. Aman dikkat ediyoruz buna. Sesteş diyoruz bu tür sözcüklere. Unutmayın. Örneklerimize bakalım. Yüz, al, ak, kaz, dal ve benzeri. Uzatabiliriz burayı. Hemen yüz kelimesini inceleyelim. Bir yazıyla yazdığımız yüz var arkadaşlar. Bir yüzmek eylemi var. Bir de insanın Yüzü var. Üç tane anlama geliyor. Baktığımız zaman yüzün üçünü de aynı şekilde yazıyorum ama anlam olarak üçü de birbirinden farklı oluyor arkadaşlar. Bu tür sözcüklere sesteş yani eş sesli sözcükler diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde dalı inceleyelim. Bir ağacın dalı olan dal var. Bir de hani denize gittiğimizde buraya daldım diyoruz. Bu şekilde bir eylemimiz var. Yani arkadaşlar yazılış ve okunuşları aynı fakat anlam yönüyle farklı olan sözcüklere kısaca eş sesli sözcük denir arkadaşlar. Önemli bir notumuz var. Hemen bakalım nota. Bazı sözcükler yazılışları bakımından aynı olsa da düzeltme işareti, bakın dikkat, düzeltme işareti o kelimeleri farklı okutmaz. Yani o farklı okumamız gerektiğini söyler. Sesteş değildir. Bakın o tür sözcükler sesteş değil, sadece farklı okumamız gerektiğini bize bildiriyormuş. Hemen örnek verelim. Bir, e, babamızın kardeşi olan halamız vardır. Bir de hala mı bu işi yapıyorsun derken bir sözcük kullanırız değil mi? Baktığımız zaman düzeltme işaretleri olmadığı zaman farklı anlama geliyor. Düzeltme işareti olduğu zaman farklı anlama geliyor. O zaman dikkat ediyoruz. Bu tür kelimelere ne demiyoruz? Sesteş demiyoruz. Aynı şekilde kar, kar, adet, adet. Mesela üç adet kalem aldım. Bu bizim adetlerimizde vardır dediğim şekilde de bu şekilde kullanıyorum kelimeyi. Bakın üç adet kalem aldım derken adet şeklinde kullanıyorum. Ama bu bizim adetlerimizde varken derken var de dediğimiz zaman A düzeltme işaretini koyuyorum. O şekilde yazıyorum. Dikkat ediyoruz. Bir pazar hali olan hal var. Bir de hal ve durum anlamına gelen hal var. Bunlara dikkat ediyoruz. Aşık veya aşık. Aynı şekilde arkadaşlar. Bu tür sözcüklere dikkat ediyoruz. Soru olarak karşımıza gelebilir diyoruz ve sorularla devam ediyoruz. Evet, soru bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün karşıt anlamlısı yoktur demiş. Karşıt anlam, zıt anlam. Bunu bilmemiz gerekiyor. Karşıt anlam olarak karşımıza gelebilir veya zıt anlam olarak karşımıza gelebilir. Hemen bakıyorum. Çok güzel yürüyor. Güzel sözcüğünün zıttı neydi arkadaşlar? Çirkin. Devam ediyorum. Uzun boylu insanlar demişim. Uzun yerine kısa boylu insanlar diyebiliyorum. Hemen eledim, bunların karşıtları var. Kırmızı çantayı uzatır mısın demiş. Çanta, bakıyorum herhangi bir zıttını bulamadım. Zaten şöyle düşünmem gerekiyor. Bir nesnenin, çanta bir nesne olduğu için bir nesnenin zıt anlamlısı olmayacağını bilmem gerekiyor benim. Bunu böyle bulamamış olsam dahi soru işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra dönüp bakacağız ona. Hızlı adımları çok anlamsız demişim. Hızlı yerine yavaş diyebiliyorum. Zıttını diyebiliyorum. Yavaş adımları çok anlamsız dedim. Şimdi Baktığım zaman çantanın herhangi bir zıttını bulamadım. Nedenini de şuna bağladım. Nesnelerin zıttı olmaz diyorum. O yüzden cevabım Ceyhan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soru iki ile devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli bir kelime kullanılmıştır? Kullanılmamıştır diyor. Kullanılmıştır olacak arkadaşlar. Bunu dikkat ediyoruz. Yanlış yazılmış. Yaş günüm yarın. Büyük bir oda istiyorum. Kitap okumayı sevmem. Yemek yapmayı seviyor. Hemen baktığımız zaman yaş günüm yarın derken yaş bir, doğum günü olan yaş var. Bir de ıslahın tersi olan yaş var. O yüzden cevabım Adana. Devam ediyorum. Büyük bir oda istiyorum derken büyüğün zıttı var küçük. Burada yani karşıt anlam var. Buna dikkat ediyorum. Kitap okumayı sevmem, herhangi bir şey yok. Yemek yapmayı seviyor veya sevmiyor fark etmez. Burada herhangi bir şey yok. Doğru cevabım Adana arkadaşlar. Bir dahaki, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.